Ey Ortaköy! Yumup gözlerimi döndüm maziye, sen eskiden ne güzeldin Ortaköy. Çok derinden bir ah sundum maziye. Hey gidi o eski günler hey, sen eskiden ne güzeldin Ortaköy. İlk girişte su değirmenler var idi, değirmenci küle çörek kor idi. Ortaköylü tuza banıp yer idi. Üveyik buğdayından o lezzetli unlarım hey hey. Sen eskiden ne güzeldin Ortaköy. Penneklerde keçilerle koyunlar, açıldımlar kol kılmaca oyunlar, kız erkek karışmazdı düğünler, kefiyeli damat, başı aynalı taçlı gelinler hey hey. Sen eskiden ne güzeldin Ortaköy. Tarhana pişer, kendir çula serilir, turşular kocaman küpe kurulur, yumurtalı oymaç yufkalara dürülür. Nerede o elfeneler, o muhabbetler hey hey. Sen eskiden ne güzeldin Ortaköy. Davar gelir, süt sağmaya varılır, nişanlıya dönecekler kurulur, sütler karıştırılır, ödünç diye verilir. Tereyağlar, çökelikler, çölmekteki peynirlerim hey hey. Sen eskiden ne güzeldin Ortaköy. Yanargına deste kendir gömülür, sokaklarda yapa yapa dövülür, çul çuvallık kendir ipler burulur. Culhalı ipacını, kirmanı da unuttuk hey hey. Sen eskiden ne güzeldin Ortaköy. Sığla'da cıcıl çanak közledik, azık yerken karga kuşu gizledik, darinden eşkilaşı özledik. Buram buram tereyağlı bulgurlarım hey hey. Sen eskiden ne güzeldin Ortaköy.
Mahalle çeşmesinde çimer oynardık. Yumurtayı sıcak küle gömer oynardık. Saklambaçta gözümüzü yumar oynardık. Deşenek oynarken dizlerimi yırtsam da hey hey. Sen eskiden ne güzeldin Ortaköy. Yaş ceviz kıynağı ipe dizilir. Köme olur saçaklardan süzülür. İvazlarda pestil için ezilir. Çamdılara astığımız kol kol üzümlerim hey hey. Sen eskiden ne güzeldin Ortaköy. Düğünde panayırda atlar yarışır. Çayırlarda ne combalar vuruşur. Bayram yemeğinde tüm mahalle buluşur. Tarhana aşı, etli pilav, mıhlamalar hey hey. Sen eskiden ne güzeldin Ortaköy. Kara saban vardı, kötenler vardı. Atın gözü bağlı döndü, setenler vardı. Gıcılayan kanı vardı, üstünde çetenler vardı. Dirgenim, ana dutum, savrum savurduğum yabalarım hey hey. Sen eskiden ne güzeldin Ortaköy. Çam bardaktan, çamoluktan çok su içerdik. Çatak cevize salıncak kurar, göğe uçardık. Parfüm yoktu, topalak çiğner, koynumuza koku saçardık. İyi de çiçekleri, zarzalaklar, kekik otlarım hey hey. Sen eskiden ne güzeldin Ortaköy. Okuttu gençleri, yurda çok memur, çok amir verdi. Yolu kötü, suyu yetmez, tükenmez derdi. Hüseyin Akdağ'ın övdüğü biricik yurdu. Gündoğdu'dan Pınarköy'e, Sünecik'ten Bozyer'e hey hey. Sen eskiden ne güzeldin Ortaköy. Sen hala çok çok güzelsin Ortaköy.